Ayakları geri. Ayaklar geri. Halıya basmayın. Tamam, kameraları biraz yana alın. Çarpışma olmasın orada. Basın mensubu arkadaşlar, sizler de ortada kalmayın. Tartışma yapmayalım. Bravo. Çok güzel. Birazdan başlatıyoruz. Bunu biraz daha geri. Şunu biraz şöyle aç. Açılmıyor. Vallahi açılmıyor. Aç. Halıdan kaçarlar. Halıdan kaçarlar. Evet, tamam. Evet başkanım, tamam mı? Arkadaşlar hazırız. Biraz sonra belediye başkanımız Şükrü Karabacak tabancayı patlatıyor. Ve patlatıyor yarım maraton. Haydi kolay gelsin. Yavaş koy. Çocuklar yavaş. Duyan yok ki, duyan dinlemiyor ki. Daha yavaş, daha yavaş. Daha yavaş. Acele etmeyin, daha yavaş. Vaktiniz var. Uzun süre gideceksiniz, acele yok. Daha, daha yavaş, acele etmeyin. Yeteri kadar zamanınız var, yeteri kadar yol.
İnsanlarımıza Darıca'mızın gelişmesi, kalkınması adına geçen sene ilkini yaptık bu Darıca Yarım Maratonumuzun.
Evet.
Bu sene ikincisini yapıyoruz ve gittikçe büyüyerek ve dünyadan çok böyle ilgi alakanın olduğu bir şampiyona olmaya doğru gidiyor.
Evet.
Ayrıca geçtiğimiz Mart ayında Balkan Cross Şampiyonası organize etmiştik.
Balkan Maraton, Balkan Cross
Ben şimdi bir organizasyonda buradan bir müjdesini vermek istiyorum.
Hayrola?
Sadece atletizm organizasyonu değil, Darıca'da inşallah önümüzdeki yaz onu planlıyoruz, müracaatımızı yaptık. Müracaatımız kabul gördü.
Ne acaba?
Darıca Bayramoğlu'nda Açık Deniz Avrupa Gençler Yüzme Şampiyonası Darıca'da yapıyoruz.
Oo, harika, harika.
Evet, evet, evet.
Açık Deniz Avrupa Şampiyonası. Aa, gençler mi katılacak?
Yani tabii ki sizlere de var, masterlar var.
Bizim gibi gençlere yer yok mu orada? Var mı? Ben o kadar yüzme bilmiyorum canım. <laughs> Olur mu orada?
Evet.
<laughs> Evet.
İnşallah böyle güzellikleri hep Darıca'da yaşatmaya devam edeceğiz.
İnşallah. İşte Türkiye'nin bu gibi aktivitelere ihtiyacı var. Türkiye'nin kendisini bugün gelişmiş ülkeler biliyorsunuz.